Bismillahirrahmanirrahim. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sizinle Kanal İstanbul üzerinde konuşacağım. Ama benim konuşacağım Kanal İstanbul aslında masalşehir. Türkiye'nin yaklaşık 1,5 asırdır şehircilik serencamında başarılı bir şehir modeli neredeyse inşa edilememiş, var olan şehirdokusu da giderek tahrip edilerek şehirlerimiz problemleriyle boğuşan, içinden çıkılamaz meselelerin odağı haline gelmiştir. Bunu Masal İstanbul'la, yani halk arasında Kanal İstanbul denilen projeyle nasıl izah edebiliriz? Aslında Kanal İstanbul yani masalşehir bizim şehircilik modeli üzerinde devletin mega ölçekte yapabileceği bir şehir inşası, dolayısıyla bir medeniyetin inşası için bir fırsat olabilir. Nasıl mı? Kanal İstanbul yerine bundan sonra masalşehir kullanacağım. Lütfen beni sabırla dinleyin. Masal İstanbul projesi bize halen var olan şehir dokusunun Türkiye genelindeki sorunlarının nasıl çözülebileceği üzerinde bir laboratuvar görevi yapabilir. Şimdi benim Kanal İstanbul projesine bakışımdaki masal şehri size bir anlatıp sizinle paylaşmak isterim öncelikle. Bu masalşehir kanalın iki kenarında 100'er metrelik iki bandı halka açık olan ve hemen bu 100 metrelik banttan sonra 10 dönümden daha az olmamak üzere kanala 100 metre cephesi olan yalı arazileriyle ve arkasından da 1, 2, 3 katlı kademeli modeli içeren bir şehir dokusunu inşa etmek. Projemizin ön tarafında bunlar var. Hemen bu şehrin konut bölgelerinin bitişiğinde de merkeze yakın ticari bir takım faaliyetlerin yürütüleceği şehirmerkezi, şehrin camisi, kültür merkezi ve sosyal donatı alanlarının yer aldığı bir şehirdokusu inşa edilebilir. Ve yine merkezden kolayca ulaşılabilir büyüklükte bir sanayibölgesi hemen düşünülebilir. Tabii bu sanayi bölgesinin tarımarazileri üzerinde konuşlanmaması lazım. Bu çok önemli. Yine bu şehri inşa edeceğimiz bu 1, 2, 3 katlı binaların yapılacağı zeminlerin yerleşime, iskana müsait yerler olarak belirlenmesi ve buna göre şehrin gelişmesi gerekir. Şehri geliştirirken tabii hedef nüfusunuz olmalı. Burada benim öngördüğüm şehrin iki yakasında 125 binden 250 bin kişinin yaşayabileceği ama ilk etapta 75 bin kişinin bir tarafta, diğer 75 bin kişinin de öte tarafta iskan edilebileceği bir şehir inşa etmek ve bu şehrin gelişme alanlarını, inkişaf alanlarını da 50 biner kişi düşünürsek toplam olarak şehrin büyüklüğü 250 bin kişilik olmalı. Ve bu şehrin insanı aslında mevcut İstanbul'daki yaşayan nüfusun belli bölgelerinden buraya aktarılan, buraya taşınan ve o taşındıkları yerlerdeki yoğunlukları azaltarak, seyrelterek giderek İstanbul'u seyretme projesinin ilk adımı bu masal şehirde yapılmalı. Masal şehrin toplam 250 bin nüfusunun maksimum bir sınır olduğunu düşünürsek, burada bu şehir sanayi bölgelerinin hemen ardından tarım alanları, şehrin çeperlerine doğru tarım alanları ve daha dışında da orman, dere ve diğer coğrafi bir takım bölgelerin yer aldığı, sınırları belirlenmiş, bir yağ lekesi gibi büyümeyen, nüfus limiti belli, insanların yatay ve yavaş şehirdeki bütün o imkanlarını yaşayabilen ve gelecekte Türkiye'de yeni şehircilik modelinin inşasına bir fırsat oluşturabilecek bir masal şehirden bahsediyorum. Bir şehir dokusundan, ideal bir şehir paradigmasından bahsetmeye çalışıyorum. Bu şehrin iki yakasını birbirine birleştiren raylı taşımacılık ya da motorlu taşımacılıkla ilgili bir takım köprülerin gerek zemin üstünden gerekse zemin altından bağlantıları dışında şehri birbirine bağlayan ve dış bükey formda Venedik benzeri gece aydınlatmalarıyla gündüz de o tabiatla bütünleşmiş haliyle bir masal şehrin enstrümanlarını buraya yerleştirmeliyiz. Kanalın iki kenarında insanların rahatlıkla gezip dolaşabileceği, denize, kanala, boğaza bakabileceği, orada gerektiğinde balık tutabileceği ve tümüyle kamunun kullanımına açık bir alandan bahsediyoruz. Ve yine eğimli olarak kanala her iki taraftan bakan ve 10.000 metrekareyi sağlayan düşük yoğunluklu, her 100 metrede bir malikanenin, bir yalının, bir konağın yer aldığı, gece sahili o 100 metrelik bantları Bunu daha emin, daha az riskli olabilecek bir kanal imkanı varken sırf bu kanala birilerine arsa arazi rantısı sağlanıyor denerek böyle bir şeye karşı çıkmak çok ucuz, çok değerlendirilmeye alınabilecek bir gerekçe olarak ortada durmuyor. Peki İstanbul Boğazı'nda deniz trafiği nasıl cereyan ediyor? Bir de onu düşünelim. Günümüzde 500 bine yakın insan her gün denizin, boğazın bir yakasından diğer tarafına geçmek zorunda. Aynı boğazdan yüksek tonajlı ve tehlikeli gemilerle bu yolcu gemilerinin 90 derece çarpışacağı riskli bir güzergah var. Bunu İstanbul gibi iki tarafı dünyanın benzersiz boğaz manzaralarıyla dolu olan bu şehrin şehir hatları gemileriyle, sandallarla, kayıklarla özgürce gezmek, karşı tarafa geçmek, bu tarafa gitmek, hatta her yakanın kendi içindeki ve topografik olarak bu kanala uygun bir coğrafi yapı içinde ve çevresindeki barajın da, özellikle Sazlıdere Barajı'nın da çok az bir kısmına dokunduğunu görürsek aslında kanalın yapılmaması yönündeki değerlendirmeler sadece dönüp dolaşıp arsa ve arazi spekülasyonundan başka bir şey değil. Niye işte birileri para kazanıyor? Bakın buna da ben bir çözüm öneriyorum. Diyorum ki bu Kanal İstanbul'u doğru ve güzel bir şekilde inşa edersek hem Türkiye kazanır, hem devletimiz, hem insanımız kazanır ve boğazımızı da, İstanbul Boğazı'nı da sıkan, bizi boğan, İstanbul'daki iki yaka arasındaki deniz trafiğinde riske eden bütün bu sorunları büyük ölçüde ortadan kaldırmış oluruz. Peki bu rantı ve haksız bir takım şeyler varsa bunları nasıl engelleriz? Benim ideal şehircilik paradigması olarak önerdiğim adımlardan bir tanesi bu masal şehirde, yani Kanal İstanbul'daki arazileri devlet süratle hazineye devretmeli, istimlak etmeli ve bunları belli parsellere ve bölümlere ayırıp 99 yıllığına kiraya vererek tapu verme işlemini kaldırması gerekir. Dolayısıyla mülkiyetin belli ailelerde, belli kesimlerde yoğunlaşıp toplumdaki sosyolojik dengenin de bozulmamasına yardımcı olabiliriz. Bunun için de anayasa değişikliği gerekiyorsa bunu da yapmak lazım ama burada arsa ve arazi spekülasyonunu mutlaka önlememiz gerekir. Bu konuda devlet üzerine düşeni yapmalı ve giderek Türkiye geneline yayacak olan şehircilik modelindeki mülkiyet rejimi de yeniden ele alınmalıdır. Bu şehrin varlığı 2-3 asır değil, milattan önce neredeyse 3000'lere, 4000'lere varan bir İstanbul'u konuşuyoruz. Bu kadim şehrin boğazını böylesine riskli bir durumda bırakmak yerine biz Kanal İstanbul projesini masal şehre dönüştürerek oradaki insan yoğunluğunu da şehrin diğer bölgelerinden buraya transfer ederek aynı zamanda tabiattaki tahribatı da yapmayarak çıkan hafriyatları Karadeniz'deki o ıslah edilecek olan alanlara doldurarak şehir trafiğinin akışını da şu andaki akışını gerek TEM gerekse D100 karayolunun akışını engellemeden mevcut karayolu dokusunu da tahrip etmeden inşa edebiliriz. Yaklaşık olarak 45 kilometre boyundaki bu kanalın Türkiye'ye kazandıracağı çok şey var. Bunu zaten 200'den fazla kurumdan alınan görüşlerle ve olumlu raporlarla devletin en ciddi kurumlarının değerlendirmeleriyle alınan izinlerle bu zaten ortaya çıkmıştır. Varsa yine de sakıncalı olan tarafları bunları gidermek lazım. Ama kimse ya bu kanal yapılmasın çünkü bazı ailelere, işte yabancılara, şunlara, bunlara araziler peşkeş çekiliyor. Efendim bu kanalın yapılmaması için bu söylenen gerekçeler asla yeterli ve tutarlı değildir. Bunu çok rahat devlet önleyebilir ve bu hayati önem haiz değildir. Hele hele bir belediye başkanının eğer kanal yapılırsa depremi tetikler, deprem etkisi olur şeklindeki iddiaları gülünç olmaktan daha ötede bir izahtan uzak bir anlatımdır. 27 metre İstanbul'da yapılan kimi gökdelenlerin temel derinliğinden bile azdır. Ama bunu biz 27 kilometre olarak eğer yapsaydık o zaman bunu tartışabilirdik. O kadar ciddiyetten uzak tenkitlerle boğuşuluyor. Bu doğru bir yol değil. Biz Türkiye'den yanayız. Biz memleketimizin geleceğinin daha aydınlık olmasından yanayız. Biz şehirlerimizin mevcut durumu ve gidişatını doğru bulmuyoruz. Ve benim bir mimar olarak, bir şehirci olarak şehirlerimizi acilen ıslah etmemiz gerektiğini, Anadolu'da süratle 100 tane yeni şehir kurmamız gerektiğini ve şehirlerimizi hızlı trenlerle birbirine bağlayarak artık şehir merkezinde yoğunlaşarak oturmanın önüne geçmeliyiz. Şehir dokularımızı önümüzdeki 25 yıl içinde seyrelterek yaşanabilir şehir haline getirmeliyiz. Şu mevcut durumdan kim memnun olabilir ki? İstanbul'un bu nüfus yoğunluğuyla, bu gidişle su, asayiş ve trafik sorununu kimse çözemez. Velev ki en büyük projeleri bile yapsanız bu şehirciliğimizi düzeltmeden, şehir paradigmamızı, şehircilik paradigmamızı ideal bir şehirciliğe doğru yöneltmedikçe kesinlikle biz ne İstanbul'u ne Türkiye'yi ideal bir şehircilikle buluşturamayız. İşte Kanal İstanbul bunun için bir fırsat. Bunu masal şehre çevirebiliriz. Kanalın iki tarafındaki o halka açık sahil ve gezinti alanlarıyla, rekreasyon alanlarıyla, ardından arkasındaki 100 metrelik bölümde yalılarıyla, onun arkasından 1, 2 ve 3 katlı kademeli konutlarıyla bir mahalle, bir küçük bir şehir örneğini kanalın her iki yakasında inşa edebiliriz. Asla tarım alanlarına sanayi yapıları yapmadan, sanayi yapılacak yerleri, ticari alanları doğru ayırarak, doğru yaparak ve şehre dışarıdan onlarca, yüzlerce, binlerce kamyonun getirdiği erzak ve diğer şeylerle yoğunlaşan, içinde hayatın cehenneme döndüğü bir şehir yerine kendi kendine yeterli olan yavaş şehir modeline doğru bir evrilme herhalde şehirlerimizi kurtarmaya daha uygun bir çözüm olacaktır. Artık biz siyasi, ideolojik bir takım çekişmelerle ya da uzantısı dışarıda olan bir takım kesimlerin Türkiye'nin ciddi projeleri üretmesine karşı öngördüğü, iddia ettiği enstrümanların büyük bölümünün içinin boş olduğunu anlamamız gerekiyor. Devletin kaynaklarını da heba etme noktasında eğer Kanal İstanbul mülkiyet rejimi değiştirilerek hazineye devredilen bütün bu Kanal İstanbul arazisinin 49 yıllığına veyahut 99 yıllığına kiraya verilerek buradaki arsa, arazi spekülasyonunu önlersek inanın bu arsa ve arazilerden alınan kiralarla, o 99 yıllık kiralarla, 49 yıllık kiralarla kanal maliyetinin çok büyük bir kısmını karşılarız ve İstanbul Boğazı'ndaki o bir daha yeri doldurulamaz eşsiz tarihi yalılarımızı, insanımızın gün içinde en az 500 bin kişinin karşılıklı olarak deniz trafiğiyle seyahat imkanlarının can güvenliğini, trafik, deniz trafiğindeki güvenliği, bunun bize katacağı değerlerden hiçbir bedel daha önemli değildir. Biz şehirlerimizi kurtarırsak medeniyetimizi yeniden inşa edebiliriz. Biz şehirlerimizi ideal şehirciliğe yaklaştırabilirsek insanımızı daha mutlu edebiliriz. Biz siyasi çekişmeler, kısır iddialarla birbirlerini durdurmak ve çökertmek yerine hep beraber omuz omuza verirsek Türkiye'de yapacağımız hiçbir şey yoktur. Yeter ki isteyelim. Bir mimar olarak Kanal İstanbul'un, benim deyimimle Masal İstanbul'un yanındayım. Bunu yapmalıyız. Bunu ideal şehirciliğimizin bir prototipi, bir örneği olarak inşa etmeliyiz. Ama söylediğim şartlara, söylediğim kurallara riayet edilirse işte bu ideal olana yaklaşmak demektir. Kendilerini çok bilmişlikle göstermeye çalışan insanların arkası boş, içi doldurulmamış iddialarına kulak asmayın. Türkiye geleceğin en büyük medeniyetini yine inşa etmeye adaydır. İnsanlarımızı bir bütün olarak birleştirmenin bir yolunu bulmalıyız. Gönülleri kazanmalıyız. Bu ve benzeri konulardaki görüşlerimizi yine ortaya koymaya çalışacağız İmkanlarımız ölçüsünde. Söylediklerimizden doğru olanlar olduğu gibi sizin katılmadığınız, size uygun olmayan yerler gelebilir. Allah en doğrusunu bilir. Sürçülisan ettikse affola. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.